Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gates of Olympus oynuyorum. Kasamda yüz bin T L yakın para var. Kasamı katlamaya çalışacağım bugün. İlk başta şöyle altı binlik bonusla oyuna başlayalım o zaman. Şöyle bir ısınma turu. Ondan sonra betimizi yükseltiriz. Haydi bakalım Zeus. Ay bakalım dede bugün bize ne verecek? Dedemiz üç çarpan aldık şuradan, sarı da geldi. Tamam, kum saati gelir misin? Kum saati de geldi. Evet abi, ne gelir ne gelir? Bir şey gelmedi ama üç çarpan aldık şuradan. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Haydi Zeus. Sarı mor, sarı mor çarpan, sarı mor çarpan, mor ve çarpan abi, mor çarpan. Şimdi sıra çarpanda. Hadi lan orospu çocuğu çarpan at lan, çarpan yüzük geldi, çok güzel. İki çarpan var, mavi lan, mavi be. Hadi abi yedi spin, beş çarpanımız var. Yüzükler çok güzel abi, at çarpan şuraya. Orospu çocuğu çarpan at lütfen. Sarı çarpan. Çarpan. Çarpan iki çarpan attı. Neyse. Güzel abi. Gayet güzel. altı spinimiz var. Haydi bakalım. Yüzük gelsin yüzük. Yüzük ve yeşil geldi. Çarpan da gelsin. Ananı sikeyim. Çok güzel. on beş çarpan attı şuraya. Toplamda yirmi iki çarpan. Abi yedi bin T L aldık şuradan. Haydi bakalım dört spin. Almaya devam edelim abi. Almaya devam edelim lütfen. Kupa lan. Orospu çocuğu haydi. Son iki spin. yirmi iki çarpanımız var abi. Devam et lütfen. Yeşil. Çarpan. Evet çarpan lütfen. Çarpan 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 çarpan. Ananı sikim çarpan. Son spin boş geçme. Mor. Çarpan. Çarpan da at. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çarpan at. Aldık abi aldık. üç bin T L daha aldık. on beş bin T L aldım şu bonus oyunundan. Gayet güzel abi. Şöyle o zaman ne yapalım? Bir altı binlik daha alıyorum. Haydi bakalım. Şöyle devam edelim. Güzel abi. Tamam, sıkıntı yok. Haydi bakalım. Toplayalım şu çarpanları. Çok ihtiyacım var şu çarpanlara. Hadi. Hadi yavrum. Haydi Zeus'um. Canım dedem, al şunları al be.
üç spin abi, hadi lan. Orospu çocuğu hiçbir bok vermedi ya. Abi çok kötü geçti bu bonus oyunu. Ananı sikim senin Zeus. Yapacağın işi sikeyim ya. Orospu çocuğu, verdiğim paraya bak. Şöyle on iki binlik alıyorum şimdi. Haydi bakalım. Haydi Zeus, göster gücünü. Çok güzel abi. on bir çarpanla başlıyoruz. Yüzük geldi. Sarı geldi. Mavi. Mavi de geldi. üç çarpan daha attı. Çok güzel abi. Çok güzel. Gayet güzel. Çok güzel başlıyoruz. altı bin T L aldık şuradan. on dört çarpanımız var. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Haydi bakalım. Hadi lan. on altı çarpan abi. Haydi devam edelim şöyle abi. Haydi. Haydi canım. Dede hadi. Dede. Güzel abi. Çarpan da gelsin. Yüzük gelsin. Mor gelsin. Hiçbir bok gelmiyor ya. Nasıl gelmez? Nasıl gelmez? Hadi yavrum. At şuraya bir çarpan. Ananı sikim, çarpan at. Lütfen mor çarpan. Çok güzel abi. Gayet güzel yine. Aldık yedi bin T L'mizi. sekiz bin T L diyelim şuna. Money back'imizi yaptık. Kârdayız. Haydi bakalım. At çarpan çok güzel abi. Çok güzel. Mavi. Mavi. Evet. dört çarpan daha attı. Çok güzelsin. Çok tatlısın. Böyle devam et yavrum. Haydi bakalım. Çok güzel abi. yedi çarpan daha aldık şuradan. Sarı gelsin lan sarı. Sarı gelmedi abi. Sıkıntı yok. üç bin T L daha aldık. iki spinimiz var. Toplamda yirmi altı bin T L aldım. Bonus oyundan gayet güzeldi abi. Gayet güzel. Hiç sıkıntı yok. Alıyorum. Aynı şekilde yine bir on iki binlik daha aldım. Hadi abi hadi. Çarpan yeşil. Çarpan lan. Abi çarpan almamız lazım. Lütfen yüzük gelsin. Yüzük. Yüzük ve çarpan. Orospu çocuğu yüzük nasıl gelmez ya. Bir tane yüzük. Ananı sikim senin.
Bir çarpan daha at. Atar mısın? Bir çarpan daha atmadın. Devam, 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 devam. yedi spin, devam, yedi spin, devam. Güzel abi. on bir çarpanımız oldu. altı spin. Haydi lütfen. on üç çarpan. beş spin. Ne alırız bilmiyorum. Çarpan mavi abi. Çarpan mavi, mor çok güzel. Ama çarpanımız yok. Maalesef kötü. Kötü abi. Hadi. Abi nasıl gelmez mavi, mor, sarı. Senin ananı sikim ya. Son spin ver bir şey lütfen. Son spin boş geçme be. Son spini boş geçme. Orospu çocuğu. Şöyle on beş yapalım abi. on beş aldım. Haydi bakalım. Haydi abi. Okey. Nice. Sarı. Evet, iki çarpan daha attın. Kupa gelir misin acaba? Kupa lan. Orospu çocuğu kupa. Güzel abi. Güzel. Kırmızı lan. Kırmızı ya. Ah be. Neyse yedi spin. on bir çarpan. Yine bilmiyorum yani. Nasıl biteceğim bilmiyorum. Zeus ne yapıyorsun? Haydi abi. Çok güzel. Çok güzel. Attı. Bir çarpan daha attı. Mavi de geldi. İşte bu abi. Çok güzel. Gayet güzel. Çok güzel bir şekilde aldık şuradan on yedi bin T L. İşte aradığım şey bu abi. Ben bunu istiyorum senden Zeus. Canım dedem haydi. Evet. Devam abi. Ananı sikeyim, al şunları. Orospu çocuğu son abi, son spin'e gireceğiz haydi. Son spin, son spin ver abi, boş geçme. Son spin'i boş geçtin. Şuradan yirmi beş bin T L aldık. Wow, wow. Çok güzel abi. Çok güzel bir ara ödeme aldık şuradan üç bin T L. Nice yavrum.